Bitlo kripto para platformu sunar.
Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün 23 Nisan, 23 Nisan neşe doluyor insan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 105. Kuruluş yıl dönümü, Atatürk'ün de çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı bugün kutlu olsun. Çocukluk zamanlarımıza gitmeyeceğim. Valla bizim çok güzel çocukluk dönemlerimizde harika 23 Nisanlar geçirdik. Yani bugünlere baktığım zaman biraz sönük kalıyor. Biz çocuk olarak biraz daha şanslıydık herhalde, öyle söyleyeyim. Tatiliz bugün. Piyasalar bizde kapalı ama dünya piyasaları çalışıyor. Şimdi hemen piyasalarla başlayalım. Tabii ki altınla başlayacağız. Arkadaşlar ha düştü, düşecek, düzeltme gelecek, geliyor derken nihayet düzeltme geldi. 3500 dolara değdi altın, ons altın ve 3300 dolara kadar geri çekildi. Şu saatlerde de 3308 dolarda. Şimdi dün altın S1 sertifikası 51'in üstüne çıktı, onu da söyleyelim. Kapanış 48.95'ten oldu. Şimdi gram altın 4174 TL şu anda fiziki tarafta satış. Altın S1 ile gram altın arasında çok ciddi anlamda bir fark oluşmuştu. Bu %20'lere kadar çıktı. Dolayısıyla şimdi uyarılarımız bu anlamda oldu. Sizlere söyledim, hani alım yaparken fiziki altın, en azından altın almayı tercih edin, yani fiziki olarak altın S1 yerine. Çünkü altın S1 sertifikası böyle şeyler yapıyor. Bazen farkı açıyor, artıya gidebiliyor. Bazen farkı açıyor, eksiye gidebiliyor. Şu dönemde, şu son dönemlerde de hep piyasanın üstünde hareket etti. Dolayısıyla şimdi geri çekilme oldu ve bu geri çekilmeyle beraber altın S1 biraz daha fazla piyasaya göre biraz daha fazla geri çekilebilir, onu söyleyeyim. Bundan hani kendi planınıza göre siz ona göre planınızı yapın. Yani ben şuradan satın, işte arada çok büyük marj oluştu, alttan alırsınız. Bu işleri yapmak kolay değil. Özellikle bireysel yatırımcı için çok kolay değil ama farkın yüksek olduğunu bilin. Yani neredeyse 5000 liraya kadar dayandı. Öyle söyleyeyim, gramına baktığınız zaman fizikiyle arasındaki fark %20'ye çıkmıştı. Dolayısıyla şimdi geri çekilmelerde altın S1'de biraz daha fazla geri çekilme görme ihtimalimiz var. Vallahi ben bekliyorum. Eğer güzel bir düşüş yaparsa altın S1'e üstüne koyarım. Ama güzel, iyi bir çekilme yapmazsa o zaman fiziki altın daha mantıklı olur diye söyleyebilirim. Şimdi ne oldu da piyasalara baktığımız zaman dün Amerika borsaları artıydı. Kripto paralarda güzel bir yükseliş var şu anda. Altın geri geldi. Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu kısmı özellikle altın için bence çok geçerli değil. Her halükarda bir zaten bir malzeme olacaktı. Bir bahane arıyordu. O bahane Trump'tan geldi yine. Trump işte Çin'e karşı çok sert olmayacağım.
Görüşmelerimiz ılımlı geçebilir. İyi gidiyor. Powell'ı da kovmayacağım dedi. Şimdi yani bugün, dün böyle söyledi, piyasalar için böyle, işte geçen hafta Powell'ı kovacağım dedi, piyasalar için kötüydü. Dolayısıyla hani bugün böyle söylüyor, yarın ne söyleyeceğini gerçekten bilmiyoruz, yani anlamak çok zor. Dolayısıyla hani Trump'ın kendi içindeki o bilinmez tarafı, yani piyasalarla aylardır aslında bu şekilde çok ciddi anlamda haber akışlarıyla, gümrük tarifeleriyle çok ciddi manipülasyonlar oluyor aslına bakarsanız bu deyişlerle. Bugün de böyle, bugün de böyle. Yarına bakalım Trump ne diyecek? Ama söyledikleri piyasaya için olumlu oldu. Şimdi olumlu olunca bir kere şöyle söyleyeyim, hani zaten hani altın buraya kadar düştü. Biraz daha geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Dün sabah yaptığım yayında, ondan önceki yayınlarda zaten uyarılarımız vardı. Yani çok hızlı geldik. Bu kadar hızlı gelişin sağlıklı yukarı gidebilmesi için mutlaka bir düzeltme yapması lazım. Yani sağlıklı yükseliş için zaten bu düzeltme şart. Dolayısıyla altın biraz düzeltmesini yapsın. Düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrar kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Yani orta uzun vadede yükselişlerine devam edecek. Bunu bir kenara yazalım ama kısa vadede bu geri çekilmelerde bizim için alım fırsatları olacak. Yani hiç almayı almamış olan veya almayı bekleyen varsa, borcu harcı olan var. Hani dolayısıyla bir fırsat mı? Evet, baktığınız zaman fırsat. Şimdi buraya bir de altınla ilgili şunu iliştirmek istiyorum hazır başlamışken. Bu Basel 3 kriterleri var. Yani Basel 3 1 Temmuz 2025'te şimdi başlayacak. İşte bazı kriterler getiriyor. O kriterler aslında altınla alakası var mı? Okuduğunuz zaman bir sürü kriter var. Finansal sistemi desteklemek için işte bankalar batmasın diye getirilmiş olan bir sürü düzenlemeler. Bunların bir kısmı yapılmış, işte böyle yavaş yavaş yapılıyor. Şimdi bu 1 Temmuz 2025'te başlayacak olan kriterlere göre de aslında devam ediyor. Yani bu 2028'e kadar da devam edecek. Ama 1 Temmuz 2025 bunun için bir başlangıç, Basel 3 için bazı kriterlerin sağlanmış olması gerekiyor. Nedir işte onlar? İşte burada altın biraz öne çıkıyor. Biraz değil öyle, yani fiziki altının önemi kağıt paradan ayrılıyor. Sistemi desteklemek için fiziki altın alımının önü açılmış oluyor. Yani öyle söyleyeyim. Bu kağıt parayla fiziki altın arasında çok ciddi anlamda bir ayrışma var bu kriterlerle beraber. Bunu daha sonra konuşuruz. Yani hani güvenli liman, şu anda Trump'ın işte Trump'la beraber başlayan bu süreç Gümrük tarifeleri, güvenli liman alımları, bunların hepsi altını destekledi buraya kadar. Ama diğer taraftan merkez bankalarının çok ciddi alımları oldu. İşte bu merkez bankalarının kendi rezervlerini desteklemek amacıyla aslında yaptıkları şeyler diyelim. Altını burada bırakalım. Yani altındaki yükseliş devam edecek, onu söyleyeyim. Düzeltmeyi bitirdikten sonra. Şimdi arkadaşlar tabii ki Trump'ın bu söyleyişleri dün Amerika borsalarına da işte bir gün önce -2,5'larda kan gölü banyosu içerisindeyken dün işte Çin'le karşı sert olmayacağım, Powell'ı kovmayacağım gibi şeyler söyleyince piyasa toparlandı. Toparlayınca işte S&P'de de Nasdaq'ta da %2,5'lara yakın toparlanmalar oldu. İyiydi yani. Bu buradan devam eder mi kısmı artık hani dipler görüldü mü derseniz yani çok net olarak tabii ki Trump'la ve onun söyledikleriyle hareket eden bir piyasa olduğu için söyledikleri çok çok önemli çünkü dünya piyasalarını indiriyor, kaldırıyor, küresel piyasalarla oynuyor bildiğiniz. Dolayısıyla hani Trump'ın söyleyecekleri ne zaman biterse o zaman daha net bir şekilde hani bu belirsiz ortam kalkmış olacak. Hala bence bu belirsiz ortam devam ediyor. Bu da bugün piyasalar iyi ama yarın öbür gün ne olacağı biraz soru işareti. Ama biz teknik olarak baktığımız zaman teknik olarak aslında hani bugün itibariyle biraz büyük resimde az biraz da olsa toparlanma var. Yani çok net olmamakla beraber kısa vadede dünden bugüne bir toparlanma oldu. Şimdi bakın burada kripto paralara değinmek istiyorum. Bitcoin şu saatlerde 93.760 dolar, Ethereum 1791 dolar ve hemen hemen bütün altcoin'lerde hareketlilik var. Ripple 2.25 dolara geldi, Solana 151 dolara geldi. Yani arkadaşlar hani böyle hiçbir şey bazen yapmamak gerçekten en iyisi. Yani işte ben ne yapayım, satayım mı? İşte çok hani zararım var, aldım düştü filan. Bakın hep şunu söyledik değil mi? Bitcoin en zor, en kötü zamanda bile Amerika borsalarında kan gövdeyi götürürken burası sağlam kaldı, burası düşmedi. Kimse bunu söylemiyor ne hikmetse. Ama bunu birebir yaşadık yani yakın tarih. Dolayısıyla bu önemli bir şeydi ve bir kırılma 88 bin doların üstünde yükseliş hızlanacak dedik. 84-85'lerde zaten takıldı. 86'larda buralar hani tam bir kırılma noktası, güzel sinyaller geliyor olabilir dedik ve 88'i geçti. Dolayısıyla hani şu an Bitcoin için teknik olarak da aslında bir başlangıç, iyi bir sinyal yaktı diyebiliriz. Ama aynı şeyi şu an Amerika borsaları için söyleyemiyorum. Teknik olarak Ethereum'da, Bitcoin'de, altlarda da birçoğunda, bütün altlarda değil, hareketlilik var. Elbette Bitcoin yukarı giderse Altlar da hareket edecek ama ilk önce bir Bitcoin gidiyor biliyorsunuz. Bu sefer Ethereum çok geride kaldı. Ethereum'da güzel hareketler inşallah bekliyorum. Ethereum'un hareketiyle bakın altcoin'ler daha çok hareketlenecek. Mesela Solana meme coin'leri daha fazla hareket ettirecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar önemli. Ripple önemli. Bu ana coin'lerin, en azından alttaki ana coin'lerin hareketi diğer altcoin'leri de can veriyor, hareket veriyor. İşte bakalım o hareket başladı. Umarım bu yükseliş devam edecek ama yükseleceğini umuyorum. Öyle söyleyeyim. Yani başladık. Başladık bakalım. Çok fazla volatil. Bunu unutmayın. Çok aşırı volatil olduğu için çok sert oynamalar da olabiliyor ama şu an sinyaller geldi. Şimdi arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken Bitlo üyesi olanlar için söyleyeceğim. Arkadaşlar sistem, yani Türkiye'deki kripto para sistemi, bir düzenlememiz var, yasamız var ve bu yasaya göre eğer üyeyseniz girip KYC için bütün adımları, güvenlik adımlarını tamamlamanız gerekiyor. Yani kimlik tespiti yapmanız gerekiyor, ikametgah, ondan sonra işte fotoğraf, bunları istiyor sistem. Dün ben bunların hepsini yaptım. Sadece orada değil, Türkiye'de işlem gören, yani başka borsalar da bunları sizden isteyecektir mutlaka. Lütfen önem verin ve KYC'leri tamamlayın. Diğer türlü çünkü para çekimi yapamazsınız, tıkanırsınız. Anlatabiliyor muyum? Zaman alır. Halihazırda vakit varken bugün yarın bu işlemi yapın, bitirin. Burada bir şey olmasın. Takılı kalmayın yani sonra. Şimdi arkadaşlar devam edecek olursak eğer, dün tabii ki bu işler olurken biraz dolar endeksi yukarı çıktı. 98'lerdeyken 99'lara geldik. Amerika tahvilleri de az da olsa bir parça geriledi. Şimdi arkadaşlar dün tabii ki bizim bugün borsa kapalı. Dün de 9312 ile kapattık. Çok iyi bir kapanış değildi. Onu söyleyelim. Yani hani buranın üzerine daha sonra zaten biz Perşembe günleri Tansel'le detaylı bir yayın yapıyoruz. Orada detaylı bir şekilde anlatırım. Ama sığ bir piyasada hareket ediyoruz. Küresel taraftaki bu toparlanma eğer yayılırsa mutlaka bize de pozitif olarak yansır. Ama büyük bir işte rally şu an beklemek, içeride hala düzelmemiş, hala belirsiz, Merkez Bankası'nın işte faizi tekrardan yukarı çıkarması, politik taraftaki o belirsizlikler hala devam ediyor. Dolayısıyla da hani büyük bir rally'den ziyade ara ara toparlanmalar olabilir. Küresel tarafa da atfederek öyle söyleyeyim. Sığ bir piyasada hareket ediyoruz. Yabancı gitti, hala daha bekliyoruz o yabancının gelmesi. Mehmet Şimşek'in yine Amerika'da görüşmeleri var. Dolayısıyla da hani borsa gidecek mi? Evet gidecek ama hala kısa vade için riskler bulunuyor. Ve şöyle bakalım.
IMF'in uyarısı vardı. IMF'den Amerika için bir resesyon uyarısı geldi. Onu da paylaşmış olayım sizinle. Amerika ekonomisi için bir resesyon öngörmediklerini ancak bu yöndeki olasılığın yükseldiğini söyledi. Yani hani işte burada biz de verileri takip ediyoruz ya. Olasılıklar yükseldi. Nedir o olasılık? %50, %30 ile %50 arası Amerika'da bir resesyon beklentisi var arkadaşlar. Şimdi bugün aslında ekonomik takvimde çok fazla bir şey yok. Ama bugün özelinde PMI verileri gelecek. Bu PMI verileri biraz böyle resesyonu anlamaya çalışacağız. Yani resesyonla ilgili bir durgunluk, ekonomi canlı mı değil mi? Bir durgunluk emaresi var mı yok mu onu anlamaya çalışacağız. Euro bölgesinden PMI verilerini alacağız. İngiltere'den PMI verilerini alacağız. Amerika'dan PMI verilerini alacağız. Üretim PMI'yi Amerika'da 49 bekleniyor. 50.2 idi geçen. Yani bir düşüş beklentisi var. Yine hizmet PMI'yi 52.8 bekleniyor. Bu iyi. Geçen ayda 54.4'tü. Bir düşüş var ama 50'nin üstünde olması iyi. Yeni konut satışları bekliyoruz. 684 bin bekleniyor. Geçen ay 676 bindi. Bu da aslında baktığınız zaman oldukça iyi. Dolayısıyla şimdi bakalım bugün gelecek verilerle bir resesyon var mı yok mu onu anlamaya çalışacağız. Şöyle bir, evet, Euro bölgesine baktım. Bugün Japonya hizmet PMI'yi geldi. 52.2 geldi. Orası oldukça iyi. Orada herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Yani 50'nin üstünde olması nedeniyle. Evet efendim, vallahi biraz böyle bu kadar. Yani şimdilik böyle kısaca hepsini toparlamış olduk. Şimdi bir canlı yayın bu akşam yapabilirim. Duruma göre katıl üyeleri için hazır olun. Ondan sonra lütfen bildirim zillerini açın. Akşam görüşürüz. Soru yorumlarınızı da aşağı bırakırsanız onları da cevaplamaya çalışırım. Videoların içerisinde cevap vermeye çalışıyorum. Onu söyleyeyim elimden geldiğince. Şimdilik böyle, dikkat edin kendinize. Güzel bir bayram olsun. 23 Nisan. Neşe doluyor insan. Neşelenelim bugün arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derin Bitlo.